Evet, Fusion 360 ile bükük yazı yazmayı öğreteceğim arkadaşlar. Ama onun öncesinde YouTube PrinT3dTR ve Instagram kanallarımızı takip etmeyi, beğenmeyi unutmayalım. Hemen dersimize geçelim. Şuradan eskiz oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen alt düzlemde. Sonrasında bir kare alt taban oluşturalım. Şu şekilde bir taban oluşturduk. Eskizi bitir diyorsunuz. Bunu tıklıyorsunuz. E harfine basıyorsunuz. Ben 2 milimlik kalınlık vereceğim arkadaşlar. Bunu katı modele çeviriyoruz. Şu şekilde bakarsanız 2 milimlik bir kalınlığı oluştu. Sonrasında yine üstünü tıklıyorsunuz. Oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Buradan yine sketch açıyorsunuz. Oluşturdan metin diyorsunuz arkadaşlar. Hemen metini tıklıyorsunuz. Şöyle köşeden alalım. Şu şekilde. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Bunu yazdım ben. Şöyle ortaladım. Örnek bir yazı zaten, daha da büyütebilirsiniz. Eskizi bitiriyorsunuz. Sonra yan düzleme geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şu köşeyi tutuyorsunuz. Tekrar sketch oluşturuyorsunuz. Oluşturdan yay diyorsunuz arkadaşlar. 3 noktalı yay diyorsunuz. Sonra yaklaşıyorsunuz. Şu köşeden tutup şu ikinci nokta, şu da üçüncü nokta. Şöyle bir yay oluşturduk arkadaşlar. Yine bitirdik. Hemen üst düzleme geçiyorsunuz. Yazımızı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oluşturdan bükme komutu diyorsunuz. Yazıyı seçtiniz. Şurada bakın seçil diyor. Sonrasında ikinci seçenek yol diyor. Yolumuz şu arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yazımız oluştu. Bunun derecesini, bükme derecesini şuradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Daha da arttırabilirsiniz ya da az önceki yayınızı biraz daha aşağıya doğru dönük yaparsanız o şekilde aşağıya doğru dönük yapılabilir arkadaşlar. Büküm açısı bu şekilde yaparsınız arkadaşlar bu tarz bir yazıyı. Yani demek istediğim şu, şunu biraz daha derin tutarsanız bükme dersiniz.
Gördüğünüz gibi daha düz bir şekilde bükmüş olursunuz. Tamam dersiniz. Yani buradaki yolunuz ne kadar bükükse o kadar çok bu da kavis alacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an masaüstü isimlik yaptınız. Tabi buna ekstra kalemlik, malemlik, istediğiniz logo ekleyebilirsiniz. Yani yapılan işlem şu şekilde olabilir. Tabi bunun bir yolu daha var arkadaşlar. O da şu. Maker World'e giriyorsunuz arkadaşlar. Burada Maker Lab diyorsunuz. Burada nerede? İsimlik. Evet, burada Start diyorsunuz. Önemli değil, burada giriş yapmanızı istiyor. Buradan bunu tıklıyorsunuz. Devam diyorsunuz. Buraya yazarsanız şuraya da boş bırakalım. Oluştur derseniz burada bunu yapabilirsiniz. Bu basit yolu. Gördüğünüz gibi burada da yapabiliyorsunuz bu işlemi. Şunu silebilirsiniz. Şuradan kral işareti var. Bunu istediğiniz gibi silebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar oluştur derseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle de bir yöntem var. Gördüğünüz gibi burada da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu hareket. Şunu da sildiğimiz zaman direkt oluşturmuş olduk. Bu kolay yöntemi. Tabi bunda logo ekleyemezsiniz. Biraz zor olur logoyu eklemek. Bundan ne yaparsınız? Çıktı alırsınız. Bu çıktının yanına direkt kaydedin mesela. Bunun yanına logoyu da ekstra ekleyebilirsiniz. Birleştirirsiniz arkadaşlar. O tarzda bir çalışma yapabilirsiniz. Ben mesela öyle yapmıştım. Şu logoyu Fusion'da çizdim. Sonra buraya ekledim arkadaşlar bunu. Hatta bunu şöyle kesip de yapabilirim.
90 derece. Pardon, yeşil. Şöyle kestiğimizi düşünelim logoyu. Bu şekilde de mesela logolu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama logoyu tabii çizmeniz gerekiyor. Kendiniz çizmeniz gerekiyor. Ben kendim çizmiştim logoyu. Fusion'la çizip sonra buranın yanına eklemiştim arkadaşlar. Fusion'da da çizmek kolay. Bu şekilde yapıyorsunuz. Her ikisinde de yapabilirsiniz. Bu bir yöntem. O da bir yöntem. MakerLab kolay yöntemi. Fusion biraz daha çizim ister arkadaşlar. Ama daha profesyonel bir yazı olur. Yanına logo falan ekleyebilirsiniz. Her ikisine de ekleyebiliyorsunuz. Dersimiz bu kadar. Daha sonra başka videolarla da yine paylaşıma geçeriz arkadaşlar. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayalım. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.